Merhaba sevgili çocuklar. Matematik dersimize hoş geldiniz. Bugünkü konumuz çıkarma işlemi. Çıkarma işleminde çıkanı bulalım çalışmaları yapacağız. Çıkarma işlemlerinde çocuklar birinci sayıya biz eksilen diyoruz. İkinci sayıya çıkan diyoruz. Bulduğumuz cevaba da kalan diyoruz. Haydi bunu örneklerle yapalım. Eksilen sayımız 7. Çıkan sayıyı bilmiyoruz. Kalan sayımız 4. Demek ki biz çıkan sayıyı bulacağız. Çıkan sayıyı bulmak için yapacağımız şey çok basit. Eksilen sayı kadar topçuk çiziyoruz. Eksilen sayımız 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane topçuk çizdik. 7'den kaç çıkarırsak 4 kalır. Şimdi bunu bulmaya çalışacağız. 7 tane topçuk çizdik. Bu 7 tane topçuklardan bir bir çıkarmaya başlayacağız çocuklar. Ta ki 4 tane kalana kadar. Haydi bakalım. 7 tane topçuk var. Bir tane çıkardık. 6 kaldı. Bir tane daha çıkardık. 5 kaldı. Bir tane daha çıkardık. 4 kaldı. Bakın 1, 2, 3, 4. Kaç tane kalmış? 4 tane kaldı. İşte bakın 4 burada. Peki 7'den kaç çıkardık? İşte çıkanlar da burada. Kaç çıkarmışız? 1, 2, 3. Demek ki boş yere 3 yazacağız. Haydi bir örnek daha yapalım. 6'dan kaç çıkarsa 5 kalır. Hemen eksilen sayı kadar topçuk çiziyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi de çizdiğimiz topçuklardan birer birer çıkarıyoruz. Ta ki 5 tane kalana kadar. 6 tane topçuk var. Bir tane çıkardık.
5 kaldı. Evet, bakın 1, 2, 3, 4, 5. 5 kaldı ve 5 yerinde duruyor. Peki biz kaç tane çıkardık? Evet, bir tane çıkardık. Demek ki çıkan sayımız 1. 6'dan 1 çıkarsa 5 kalır. Haydi bir tane daha yapalım. 10'dan kaç çıkarsa 6 kalır. Hemen eksilen sayı kadar topçuk çiziyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Peki şimdi ne yapıyoruz? Evet, 1, 1 çıkarıyoruz. Ta ki 6 tane topçuk kalana kadar. 10'dan 1 çıkardım, 9 kaldı. Bir daha çıkardım, 8 kaldı. Bir daha çıkardım, 7 kaldı. Bir daha çıkardım, 6 kaldı. Bakın, 1, 2, 3, 4, 5, 6. İşte 6 burada. Peki biz kaç tane çıkardık? 4 tane çıkarmışız. Demek ki çıkan sayımız 4. Hemen yerine yazdık. Haydi bir tane daha yapalım. 5'ten kaç çıkarsa 3 kalır. Hemen eksilen sayı kadar topçuk çiziyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Ve 3 tane topçuk kalana kadar çıkarıyoruz. 5'ten 1 çıkardım, 4 kaldı. Bir daha çıkardım, 3 kaldı. Peki ben kaç tane çıkardım? Evet, 2 tane çıkardım. O zaman çıkan sayımız 2. Hemen yerine yazdık. 5'ten 2 çıkarsa 3 kalır. Aferin çocuklar. Çıkan sayıyı bulma çalışmalarımız bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.